Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şahane, harika bir köfte tarifim var arkadaşlar. Hasanpaşa köftesi yapıyoruz bugün. Önce patatesleri haşlıyoruz. Patateslerimizi haşlamak için tenceremize yaklaşık iki su bardağı su koydum. İçerisine patateslerimizi şöyle dörde bölüp atacağım arkadaşlar. Ocağımızı açıyorum. Patateslerimizi dörde böldüm. Üzerini geçecek kadar suyun içerisine koydum ve ocağımızı açtım. Haşlama suyuna şöyle bir çay kaşığı da tuz atıyorum arkadaşlar. Yaklaşık on beş yirmi dakikada patateslerimiz haşlanır. Bunlar burada haşlanırken biz de köftemizin iç harcını hazırlayalım. Evet, köftemizin kıymasını yoğurma kabımızın içerisine aldım. İçerisine yarım su bardağı bayat ekmek içimizi koyuyorum. Rendelenmiş bir adet soğanımızı ilave ediyorum. Bir diş sarımsağımız var arkadaşlar. Bunu da rendelemiştik. Baharatlarımızı ilave ediyorum. Kimyon, kırmızı toz biber, kekik ve karabiber. Bir adet yumurtamızı kırıyorum. Bir çay kaşığından biraz az tuzumuzu ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Baharatların kıymamızın içine işlemesi için üç dört dakika kıymamızı güzelce yoğuruyoruz. Etimiz biraz yağlı arkadaşlar. Kuzu eti olduğu için isteyenler dana kıyması kullanabilir. Evet, maydanozumuzu ekliyorum. Evet, malzemeler tamamen iç içe geçti. Bu kadar yoğurmamız yeterli. Şimdi elimizi ıslatarak köftelerimizden yumurta büyüklüğünde parçalar alacağım ve fırına göndereceğim borcamın içerisine yerleştireceğim. Ben etimizi şöyle altı parçaya ayıracağım arkadaşlar. Her biri yaklaşık yüz gram, doksan gram olacak köftelerimizin. Zaten bu fırına girdikten sonra bayağı küçülüyor. Elimizi ıslatıyoruz. Baş parmağımızla şöyle köftelerin içini açıyoruz. Ortasını açıyoruz köftelerimizin. Çünkü ortasına patates püresi koyacağız. Evet, tamamını bu şekilde yapacağız. Hasanpaşa köftelerimizin kıymasını, köfte harçlarını hazırladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Köftelerin kıyması hazır. Ortalarını açtım. Şimdi bunu yüz seksen derecedeki fırında yirmi yirmi beş dakika kızarana kadar, yani yüzde doksan pişene kadar koyacağım. Daha sonra püre ile birlikte bir on dakika daha pişireceğim. Yani yüzde seksen doksan şu anda fırında pişirmemiz gerekiyor bunu. Püreyi koyup fırına sürdükten sonra artık bir yüzde onluk kısmı kalacak. Onu da o şekilde pişireceğiz. Şimdi fırınımıza götürüyorum. yirmi yirmi beş dakika. Patateslerimiz de pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir çatalla bakıyorum şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi patateslerimiz de pişmiş. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Evet, patateslerimizin suyunu süzüyoruz. Suyunu tamamen süzdükten sonra arkadaşlar aynı sıcak tenceremize katıyoruz. Ezecek yardımıyla veya bir kaşıkla patateslerimizi eziyoruz. Bu aşamada içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar bir süt ekleyeceğim. Sıcak olduğu için sütü hemen çekti gördüğünüz gibi. Soğuk süttü arkadaşlar. İçerisine biraz da kaşarımızı ilave ediyorum. Şöyle yarısını ilave edeceğim. Kalanı da üstüne ekleyeceğim. Evet, patates ezeceğini çıkardım. Şimdi tahta spatula ile patatesleri güzelce eziyorum arkadaşlar. Kesinlikle ezici cihaz, alet kullanmayın. Blender kullanmayın. Öbür türlü sakız gibi olur arkadaşlar. Bileğinizi bayağı yoruyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yemek yemek istiyorsanız yorulmalısınız. Kıvamı bu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Püremizden sonra yemeğimizin sosunu da hazırlayalım. Bir yemek kaşığı çiçek yağımızı tavamızın içerisine döküyorum. Ocağımızı açıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçamız var. Bir su bardağı da su ilave ediyorum. Evet, kaynamaya başlayınca ocağımızı kapatacağım. Kaynamaya başladı. İçerisine şöyle bir çay kaşığı kadar da kekik atıyorum. Yemeğimize daha lezzet katması için. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da tuz atacağım arkadaşlar. Kaya tuzu kullandığım için hafif nemi gördüğü zaman hemen katılaşıyor tuzumuz. Evet, sosumuz da hazır. Ocağımızı kapatıyorum. Köftelerimiz yaklaşık on beş dakikadır fırının içinde pişiyor. beş dakika daha piştikten sonra çıkaracağım arkadaşlar. Evet, köftelerimiz yaklaşık yirmi dakikadır fırında pişti. Köftelerimizi çıkardım.
İçindeki suyu sosumuzun içine döküyoruz. Tekrar bırakıyoruz. İçlerindeki suları alıyorum. İçlerine patates püresi koyacağız arkadaşlar. Püremizi ilave etmeden önce sosumuzu da şöyle içine döküyorum. Püremizi koyduktan sonra dökersem püremizin üzerine de gelir diye önceden döktüm arkadaşlar sosumuzu. Ters çevirip bir de arkalarını pişireceğim arkadaşlar. beş dakika daha arkaları pişmesi için fırına götüreceğim. Üzerleri biraz kızarsın. Evet arkadaşlar, köftelerimizin arkasını da pişirdim. Şimdi ters çeviriyorum. Şimdi içlerini patates püresiyle dolduracağız. Püremizin içerisinde kaşar vardı. Yine de üzerine rendelenmiş kaşarımızdan şu şekilde dökeceğim arkadaşlar. Tekrar fırınımıza götüreceğim. Üzerinde kaşarlar eriyip kızarana kadar beş on dakika takip ederseniz üzeri kızarınca çıkaracağız. Evet arkadaşlar, yemeğimiz fırında pişti. Şimdi çıkarıyorum. Evet, fırından çıkardım. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Tam misafir ve davet yemeği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, Hasanpaşa köftemizi sunum tabağımıza aldım. Şimdi tadına bakacağım. Şöyle ortasından bir keselim. Bu şekilde içi dışı her yeri çok güzel. Sizin için müsaadenizle tadına bakacağım. Çok mükemmel olmuş arkadaşlar. Yapıp yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka yemek tarifi videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.